Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Rabbimiz Fussilet suresinin 33. ayetinde buyuruyor ki: وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben inneni minel müslimin, muhakkak ki Müslümanlardanım diyenden, yani ben Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim vardır? Da'a ilallah, Allah'a çağıran, kendi mezhebine, kendi meşrebine değil, kendi hizbine değil, ilallah, Allah'a çağıran, yani Allah'a kulluğa çağıran, tevhide çağıran, Allah'ın vahyine yani Kur'an'a çağıran, Allah'ın emirlerine çağıran demektir. Ve amile saliha, ve salih amel işleyen, güzel amel işleyen, yani Allah'a çağırıyor, tamam. Kendisi Allah'a çağırdığı gibi, yani Allah'ın emirlerine çağırdığı gibi o emirleri de işlemesi lazım ki çağırdığının bir anlamı olsun. Ve kâle inneni minel müslimin, ve ben Müslümanlardanım diyen. Bu ayet bize şunu gösteriyor. Bizler Müslümanlar olarak mezhebimiz ne olursa olsun kendi mezhebimize değil Allah'a çağırmamız lazım. Yani Allah'ın vahyine, Kur'an-ı Kerim'e çağırmamız lazım. Kendi mezhebimize çağırırsak Müslümanlar arasında tefrikaya sebep oluruz. Ki bu Allah'ın Ali İmran suresinin 103. ayetinde yasakladığı bir husustur. وَلَا تَفَرَّقُوا. Tefrika yapmayın. Yani bölünüp parçalanmayın diyor Cenab-ı Hak.